Evet arkadaşlar, bugün plastidip yapacağız. Motorumuzu kaplayacağız. Hatta ufaktan başladım. İlk katı ince olarak vurdum. Sonradan çekmek aklıma geldi ama size şöyle göstereyim. Bu şekilde burada söktüm. Gördüğünüz gibi plastidip kaplayacağız. Mavi rengi tercih ettim. Hemen size plastidiplerimi göstereyim. Evet. Plastidip. 4 kutu spreyim. Motorum burada. sym HD2 2. Mavi renk istedim. Onun için şu gördüğünüz kapaktaki mavi renk. Bakalım bitince nasıl olacak. Bu hem boyayı koruyor hem ben beyaz renk pek fazla tercih etmiyorum, sevmiyorum. Mavi seviyorum. Diğer motorumu da biliyorsunuz zaten, o da maviydi. Bakalım bunu da maviye çevirmeye çalışacağız. Sonuç ne gösterecek göreceğiz. Motorumuzu plastidip maviye kaplıyoruz. Biraz bilgi vereyim size bununla ilgili. Türkiye'deki orijinal distribütörden aldım bunu. İzmir'de, 3. Sanayi'de. Ana bayisi. Hatta benim bildiğim dağıtıcısı diye biliyorum. Bu şekilde noktacıklı olarak atılıyor. Orada plastidibi atma ile ilgili biraz bilgi verdiler bana. İlk katta çok seyrek olarak sadece yüzeye yapışabilmesi anlamında at dediler. Parlaklığı matlığa dönüştüğü zaman kurumuştur dediler. O şekilde uygulamayı yapacaksın. Spreyler 25-27 derece arasında oda sıcaklığında atın dediler. Çok soğukta olmaz, çok sıcakta da olmaz. İlk sıkmadan önce spreyi önce bir boşa sıkarak damlama. Şurada biraz damlama yapabildik gördüğünüz gibi. Bunlar kapanır bir sonraki katlarda. Boşa sıkmazsanız ilk böyle bir sıkıntı oluyor. Ama önemli değil, dediğim gibi 7-8 kat atacağız. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş maviye döneceğiz. Her yere atmış mıyız? Evet. Atabildiğimiz her yere atmışız. Şöyle açabildiğimiz yerleri açalım. Biraz sıçrıyor sağa sola. Ona göre tedbir alın. Ben her yeri bantladım. Bu şekilde. Benzin kapağı.
Plastidip çok kolay. Yani bir boya gibi değil. Sıkıldığın zaman gönül rahatlığıyla sökebiliyorsun. Tekrar altındaki renge kavuşuyorsun ve altındaki malzemeyi koruyor. Yani şöyle söyleyeyim, hiçbir zarar görmüyor altındaki malzeme. Güneşten dolayı çoğu zaman altındakiler yanar ama güneşin sıcaklığından kaynaklı. Ama plastidipte öyle bir şey yok. Boyayı çok güzel koruyor. Yani yıllar sonra çıkarsanız bile altındaki boyaya bir zarar vermiyor. Sadece herhalde yıllar geçtikçe söküm işlemi biraz daha zorlaşabilir diye düşünüyorum. Onu da bana özellikle söylediler. 7-8 kat atmam gerektiğini, 3-4 kat atılanlarda daha zor söküldüğünü söylediler. Onun için 7-8 kat atmaya çalışacağız. Dediğim gibi ilkini böyle tabiri caizse elinizi sallaya sallaya böyle geniş geniş atıyorsunuz. Bu kabarcıkların sadece alttaki yüzeye yapışabilmesi için amaç. Matlaştığı zaman, yani bir süre söylemediler. 15 dakika, 20 dakika. Ama matlaştığı zaman boya atın dediler. Onun için bekleyeceğiz. Devam edeceğiz ara ara. Biraz bekledikten sonra kurumasını ikinci, üçüncü katlara devam ediyoruz. Her kat arası 10 dakika ara vermeniz yeterli olur. Hatta güneş altında yapıyorsanız bu süre daha da kısalır. Ama rüzgar almayan yer her zaman daha iyidir. Biraz ufaktan bilgi vereyim tekrar. Bunun avantajları motora veya herhangi bir yere uyguladığınızda dış etkenlerden bayağı bir koruyorsunuz. Ben bunu motora uyguladığım için yani güneşe maruz kalmıyor şu an alttaki boyası. Çizilmelere karşı dirençleniyor. Yani ufak düşme olsun veya bir şey olsun, o durumlarda koruyacağını düşünüyorum ben. Ya da sağa soluna ufak bir yerlere sürttüğümüzde üzerindeki katman kavladığı için boyaya zarar gelmiyor. Orijinalliğini koruyor yani. Dediğim gibi dış şartlara maruz kaldığında da koruyucu oluyor. Çamur olsun, toz olsun. Çizilmeye karşı tekrar dirençli. Ama en büyük etken yazın, gerçi kapalı garajda kalmasına rağmen dışarı çıktığımızda veya deniz kenarına veya bir yerlere gittiğimizde gün sıcağın altında kaldığında kesinlikle boyanın solmasını ciddi derecede engelliyor. Hiçbir şekilde boyaya geçmiyor güneş ışınları. Ve ben maviyi çok seviyorum. Onun için mavi tercih ettim. Kendi boyası da çok güzel olmasına rağmen ama arada değişiklik iyi. Ondan dolayı mavi istedim. Ben 4 kutu sprey aldım. Videolarda gözüküyor zaten. Ama 2 kutusu yetiyor. Kampanyası verdi. Ben o şekilde tercih ettim.
İki kutuyla gayet güzel kaplanıyor motor. Artı şöyle bir avantajı var. Ufak tefek soyulmalar veya işte binerken inerken değil de böyle bir yerlere mesela sürttünüz veya ufak bir elinizdeki bir şey çarptı. Ufak bir kavlama oldu. Oraya rötuş yapabiliyorsunuz. O bölgeyi ince bir temizleyip düzeltip ondan sonra rötuş uygulaması yaparak tekrar eski haline getirebiliyorsunuz. Tabii eski haline getirebilmek için mesela diyelim 6 kat 8 kat attınız diyelim daha önceki boyaya. O bölgeye de 6 ya da 8 kat uygulamanız gerekiyor ki aynı kalınlığa ulaşabilsin bu. Ondan dolayı da aslında çok avantajlı. Dediğim gibi rötuş çok kolay. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Çoğu motorda sökmeden yapıyorlar ya da sökerek de uygulamak daha güzel aslında. Daha iyi sonuç veriyor çünkü her yere ulaşıyor. Ama kim motorları sökmesi gerçekten zor. O kadar detaya girmek istemeyenler de dediğim gibi güzel bantlama yaparak kendileri motorun hiçbir parçasını sökmeden uygulayabilirler. Sadece bantları sökmeden önce birleşim yerlerini falçatayla ince kesmeleri gerekiyor. Çünkü bantın üzerinde kalan yerden soymaya başladığınız zaman bantla birlikte boya yaptığınız yerler kalkmaya başlıyor. Onun için falçatayla kesinlikle önce ayırmanız gerekiyor. Ona dikkat edin. Ama söktüğünüz parçalarda böyle hiçbir şekilde bunlara gerek yok. Çünkü her yerini boyadığınız için direkt montaj yaptığınız zaman hazır olmuş oluyor. Ben 8 kata yakın bir uygulama yaptım. Belki ufak tefek yerlere biraz daha fazla atmış olabilirim. Ama ortalama 8 kat. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Önceden bunu bu şekilde yapmamıştım. Ama yapan arkadaşlara uyarayım. Yazılar veya işte kabartmalar olduğunda o bölgeye attığınızda kabartma da o şekilde maviye boyanıyor ama bütünlüğü sağlamıyor gibi. Hani kabartma varsa misina yardımıyla çıkartıp ondan sonra boyaya atmanız daha güzel. Gerekiyorsa daha sonra kabartmayı üzerine koyabilirsiniz ya da kabartma olarak koymanıza gerek yok. Bu durumlarda renk değişikliği olduğu için ruhsatı da işletmek gerekiyor. Onun da bilgisini vereyim. Renk değiştiği için başvuruyorsunuz motorunuzla birlikte. Sonra renk değişikliği yapılıyor. Yani zor bir tarafı yok. Şunu söyleyeyim. Kesinlikle çok ilgi çekiyor şu an motor dışarıda. Herkes soruyor işte rengi ne kadar güzel, nasıl yaptınız veya bunun bu rengi var mıydı diye farklı oluyorsunuz. Aynı bu motorlarla bir araya geldiğinizde zaman da dediğim gibi çok farklı gözüküyor. Ve ben renginden çok memnunum. Uyum sağladığını düşünüyorum. Çünkü sportif bir yapısı var. Kendi jantları olsun, fren kaliperleri olsun, siyah jantlar, kırmızı fren kaliperleri mavinin yakıştığını düşünüyorum. Bu renk kombinasyonu için. Dediğim gibi istediğiniz renge, istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz. Jantlarınız olsun. Aklınıza gelebilecek her parçayı boyayabilirsiniz bununla alakalı. Plastidip Hani markaları var ama ben bu markayı niye araştırdım? Türkiye distribütörü olduğu için ilk çıkan markalardan birisi ve kaliteli. Ondan bunu tercih ettim. Siz başka markaları da kullanabilirsiniz. Fiyatları da önemli tabii ki bunda. Ben kampanyaya denk gelmiştim dediğim gibi. O an almıştım. Siz de farklı görüntüye sahip olmak istiyorsanız, diğer motorlardan biraz da olsun farklı olsun istiyorsanız çok rahat yapabilirsiniz. Eli azıcık iş tutan birisi yapabilir yani bunu. Dediğim gibi aslında video çekmeye amacım yoktu ama sonradan aklıma geldi. İlavelerle, resimlerle anlatmalı olarak yapabildiğimiz kadar anlattım. Dediğim gibi hazırlıklı olsaydım daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde oldu. Kesinlikle herkes bunu uygulayabilir ve bence uygulamalı. Mesela motorunuz beyazsa şeffaf kaplamalar var. Bunu da tercih edebilirsiniz. Şeffaf kaplamalar da çok daha iyi. O da dediğim gibi dış etkenlere karşı koruyor motorunuzu. Renk değişikliği istemeseniz bile bunu yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda motorunuz olsun veya işte başka niye yapmayı düşünüyorsanız koruyucu olarak kullanabilirsiniz. Benden size tavsiye, sökerek yapabiliyorsanız sökerek yapın. Yapamıyorsanız da dediğim gibi ince detaylara dikkat ederek falçatayla mutlaka sökmeden önce ayırın. Plastidip güzel bir malzeme. Rutuş özelliğinin olmasından dolayı da avantaj. Motorun en son zaten bitmiş hali gözüküyor burada. Daha sonra detaylı anlatım videosu yapacağım. Bu renk üzerinden yapacağım zaten. Onu da izlersiniz zaten. Plastidip gayet uygun. Boya gibi değil. İstediğiniz zaman tutup sökerek kavlatabiliyorsunuz. O eski rengine döndürebiliyorsunuz. Hiçbir zorluğu yok. Sadece yıkama yaparken hemen ufak bir not düşeyim. Tazikli makineyi çok yakından tutmayın. Çünkü sonuçta bir kaplama bu. Tazikli makine çok kuvvetli olduğu için o kaplamayı yakından vurduğunuz zaman soyabilir. Onun için çok yakından tutmadan her türlü şeyi yapabilirsiniz. Bezle silebilirsiniz. Bir sıkıntısı yok. Ben yani şu videoyu çekene kadar 4-5 defa tazikli makineyle yıkadım. En ufak bir sorunla karşılaşmadım. Bezle dediğim gibi kuruladım. Onun dışında dediğim gibi hiçbir sıkıntısı yok. Ve motorumun altındaki orijinalliğini de koruyor. Daha sonra belki jantların da rengini değiştirmeyi düşünüyorum ama tabii duruma göre değerlendireceğim onu. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi detaylı anlatım videosunda bu rengiyle çekeceğim. Orada da takip edip izlemeye devam ederseniz memnun olurum. Amatörce oldu bu biraz çekim ama kusura bakmayın artık. İdare edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.
Ben öneriyorum yapmak isteyen arkadaşlar da. Eğer aklınıza takılan, sormak istediğiniz şeyler varsa da videonun altına yazarsanız ben de elimden geldiği kadar bilgim dahilinde cevaplamaya çalışırım. Yardımcı olmaya çalışırım. Ben de acemiyim sonuçta ama tabii ki araştırarak yaptığım için bir de tecrübe oluştu bende şu an için. Onunla ilgili bilgi vermeye çalışırım. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. İzlemeye devam edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.